Tekrar merhabalar sevgili dinleyiciler, kıymetli öğrenciler. Kitabımızın 74. sayfasındayız efendim. Meani el Kelimat bölümünde taribtu kelimesindeyiz. Taribtu bir mana surrirtu. Surrirtu sevindim, coştum anlamını taşır. Taribtu'yu da şiirde böyle kullanılacak, bu anlamda geçecek. Biraz sonra çevirisine döneceğiz şiirin. Sevindim, coştum anlamında. Fuadiye kelimesine geçiyoruz. Fuadiye, fuadi artı ha. Yani buradaki ha harfi zait. Şiirde kullanılan ha harfi zait. Kafiye uyumu gerçekleşsin diye kullanılmış. Fuadiye ifadesinin sonunda yer alan ha harfi kafiye uyumu sağlansın, gerçekleşsin diye kullanılmış. Aslında fuadi anlamında. Fuat kalp demek biliyorsunuz. Yani daha önceden belki geçmedi ama yaygın olarak kullanılır Arap dilinde. Fuadi bir mana kalbi anlamında. Evet, bu sütunun sağ taraftaki sütunun son kelimesi zuktu, şeribtu. Normal şartlarda zuktu tattım demektir. Zaka fiilinden çekimi yapılmış hale, yani nefsi mütekellim vahdeh dediğimiz sigayı ifade eder burası zuktu. Zaka'nın muzarisi yezuku şeklindedir. Zaka yezuku. Zuktu ben tattım demektir. Fakat şiirde tattım değil içtim anlamında kullanılmış. Dolayısıyla burada da kitabımız zuktu'nun şiirdeki kullanıldığı anlamı şeriptu olduğunu kaydetmiş. Şimdi sol sütuna bakıyoruz. Sol sütunda el-kevser kelimesini görüyoruz. El-kevser bize yabancı değil. Estaizu billah. İnna a'tayna kel kevser. Muhakkak ki şüphesiz ki biz sana Kevser'i verdik. İnna a'tayna ke el kevser. Fesalli li rabbike venhar. O halde Rabbin için namaz kıl ve kurban kes.
İnne şani'eke huvel ebter. Evet, sana ebter diyen, sana soyu kesik diyen asıl soyu kesik olandır. Mealinde bu şekilde meal ettiğimiz Kevser suresi ki surenin adını bu kelimeden almış. Birinci ayette geçen El-Kevser ifadesi surenin adı olmuş. Açıklaması hemen burada yer alıyor. Nehrun fil cenneti. Cennette bir nehir. Tebarake, barakehullahu anlamında bir dua cümlesi. Allah mübarek kılsın, Allah bereketli kılsın anlamında bir dua cümlesi. Tebarake, barakehullahu. Allah bereketli kılsın, Allah mübarek kılsın anlamında bir dua ifadesi. El-A'sur parantez içerisinde cem'u asrin ifadesi yer alıyor. Asr kelimesinin çoğulu ezzemen anlamında şerh edilmiş. El-Asur yüzyıllar anlamını taşır. El-Asur yüzyıllar anlamını taşır. Asır yüzyıl anlamındadır biliyorsunuz. Ayrıca ikindi anlamına da gelir. El-Asr şeklinde. Yani bu kelimeyi ikindi vakti için de kullanırız. Kullanıldığı yere göre anlam veririz. Vel asri innel insane lefi husrin şeklinde başlayıp devam eden surenin de yine ilk ayeti olması hasebiyle sure ismini bu kelimeden almıştır. Asr suresi şeklinde adlandırılmıştır. Azbun ifadesine geçiyoruz. Azbun şerhini okuyoruz. Hulvun. Hulvun tatlı demek biliyorsunuz. Aksu milhin. Milh tuz demek. Burada tuzlu anlamında kullanılmış. Aksu milhin tuzlunun zıttı. Tuzlunun aksi şeklinde ifade edilmiş, şerh edilmiş. Ve huve ma'ul bahri ki burada kastedilen tuzlu su da deniz suyudur denilmiş. Ma'ul bahri. Hatırı ifadesi zihni, hayali, nefsi şeklinde şerh edilmiş. Hatırı ki biz Türk dilinde de bunu kullanıyoruz. Yani hatırıma gelmedi, hatırımdan çıktı şeklinde kullanıyoruz. Dilimize de geçmiş. Zihni, benim zihnim, hayali, benim hayalim, nefsi, kendim gibi anlamlarla hatırı ifadesi şerh edilmiş. Rabbun huna ma'naha seyyidun. Rab kelimesinin şiirde kullanıldığı buradaki anlamı efendidir. Huna ma'naha seyyidun, buradaki anlamı efendidir.
Enşuduha, enşuduha ebhasu anha, ben onu ararım, araştırırım anlamında. Behase yebhasu bahsun veya buhusun. Mastarı bahsun şeklinde gelir. Arama, araştırma şeklinde. Bahs mastarının çoğulu da cem teksir sınıfına dahildir. Buhusun şeklinde kullanılır. Bahs araştırma, buhus araştırmalar anlamındadır. El buhuthu el İslamiyetu örnek olarak zikrediyorum. El buhuthul İslamiyetu İslami araştırmalar şeklinde tercüme edilebilecek bir sıfat tamlaması yapısıdır. Ebhathu anha, onu ararım, onu araştırırım anlamında. Hangi kelime bu anlamda kullanılmış? Enşuduha ifadesi. Evet, kelimelerin anlamları bölümünün son kelimesi a'ya şerh edilmiş burada. Et abe. Et abe yordu anlamını taşır. Taibe yoruldu. Et abe yordu. Ef'ale vezninde ettirgen eylem anlamı taşır. Müteaddi bir fiil anlamı taşır. Yani geçişli eylemdir. Et abe yut'ibu et'abun şeklinde mazi, muzari ve mastarı ifade edilir. Yorgun anlamında da yine bu kökten türeyen kelimenin mutabun şeklinde kullanıldığını bu arada ifade etmiş olalım. Mutab yorulmuş olan, yorgun olan anlamını taşır. Evet efendim, kelimelerin anlamlarını not ettik. Şimdi bir sayfa geriye dönüyoruz ve bir sayfa geride Biladi başlıklı şiirin satırlarını tek tek okuyup anlamaya çalışıyoruz. Burada başlıkta Biladi başlığının üzerinde udrus vahfaz, çalış ve ezberle talimatının olduğunu biraz önce ifade ettim. Udrus üzerinde durduk. Derase yedrusu birinci babtan gelen bir sülasi mücerret fiildir. Uf'ul vezninde emri hazırdır dedik. Ancak ondan sonra yer alan ihfaz fiiliyle ilgili açıklama yapmadık zannediyorum. Onunla ilgili de açıklama yapalım. Bu fiilde hafeza yahfezu şeklinde sülasi mücerret fiillerin altı babı diye tercüme ettiğimiz Ebvab-ı Sitte'nin üçüncü babına ait bir fiildir. Hafeza yahfezu.
Ezberlemek, korumak anlamlarını taşır. Muhafaza etmek anlamındaki kelime ki dilimizde de kullanıyoruz, bu kökten türemiştir. Bir şeyi ezberlemek, hıfz etmek de yine aynı kökten gelir. Evet, hafaza yahfazu, feteha yeftehu gibi 3. baba ait bir fiildir. Sülasi mücerred fiillerin 3. babına aittir. Feteha yeftehu fiilinin emri hazırının if'al vezninde iftah şeklinde geldiği gibi bu fiilin emri hazırı da hafaza yahfazu ihfaz şeklinde gelir, ifade edilir. Yani hafaza yahfazudan mazi ve muzarilerini söylüyorum. Emri hazırı ihfaz şeklindedir. Evet, inni merartu aler riyadil haliye şeklindeki ilk satırı okuyorum. İnni merartu aler riyadil haliye. El haliye kelimesinin el mutezeyyine biz zuhur vel eşcar anlamına geldiğini biraz önce ifade ettik, birlikte çalıştık. Merra yemurru uğramak, geçmek anlamındadır. Mastarı murur şeklindedir. Ki şurteyyül murur ifadesi yabancı değil size, birinci kitapta çalıştık, üzerinde durduk. Şurteyyül murur trafik polisi anlamını taşır. İnni merartu aler riyadil haliye. Ben çiçeklerle ve ağaçlarla süslenmiş, bezenmiş, donanmış bahçelerden geçtim. Çiçeklerle, ağaçlarla bezenmiş, süslenmiş bahçelere uğradım. Ve semi'tu engâmet tuyûri şâdiye. Ve semi'tu duydum, işittim. Engâmet tuyûri kuşların namelerini işittim. Kuşların namelerini duydum. Eşşâdiye şakıyan kuşların namelerini söyledikleri şarkıları duydum. Fetaribtu coştum, içim içime sığmadı. Fetaribtu buradaki fa başlangıç fasıdır veya yukarıyla bağlantı kuracak olursak takibiye fası diye ifade edebiliriz. Taribtu surirtu anlamında coştum, sevindim, içim içime sığmadı. Evet, ben çiçeklerle ve ağaçlarla süslenmiş bahçelerden geçtim. Bu bahçelerde yer alan şakıyan kuşların namelerini duydum. Coştum da coştum, içim içime sığmadı. Lakin Lem yuhibbe fuadiye. Fakat kalbim sevmedi. Fakat kalbim ısınmadı. Lem yuhibbe. Lem yuhibbe muzari meczum bir yapı. Ehabbe yuhibbu fiilinden gelmiş. Ehabbe yuhibbu mudaaf bir fiil, gördüğünüz üzere şedde taşıyor bünyesinde. Mudaaf fiillerin muzari meczumlarında fiilin şeddeli oluşu ve iki harfin, aynı cinsten olan iki harfin birbirine idgam edilmiş olması sebebiyle sükun zahir olmaz, cezm alameti gözükmez. Lem yuhibbe ifadesinde ba'nın üzerinde fetha bu sebeple yer alır. Lem yuhibbe fuadiye, kalbim sevmedi, kalbim ısınmadı. Ketuyuri ardı ev zuhuri biladi. Evet, toprağımın kuşları, yani vatanımın kuşları ve memleketimin çiçeklerini sevdiği kadar kalbim bunları sevmedi. Toprağımın kuşlarına, yani vatanımın kuşlarına, memleketimin çiçeklerine kalbimin ısındığı gibi, kalbimin bunları sevdiği gibi başka ülkelerin çiçeklerle ve ağaçlarla bezenmiş bahçeleri ve bu bahçelerde şakıyan kuşlarının namelerine kalbim ısınmadı, kalbim sevmedi. Kendi memleketimin kuşlarını ve çiçeklerini sevdiği, buna ısındığı kadar. Zannediyorum anlaşıldı. Bir önceki sayfada bugün çalışmamıza başladığımız bölümde fil kasaidi adeten kelimatun sabetun şeklinde bir ifade okuduk. Kasidelerde genellikle zor kelimeler yer alır şeklinde. Hemen onun altında eydan fil kasaide ahyanen cümel sabe şeklinde bir bölüm okuduk. Yine aynı şekilde kasidelerde zor cümleler de yer alır. Ancak ba'de şerhi hâzihil kelimat testati'u en testemti'a bil kaside ifadesini okuduk. Ancak sen kelimelerin şerhinden sonra, açıklanmasından sonra kasideyi okuyup kasideden istifade edebilirsin anlamında bir bilgiyle tanıştık. Evet efendim, Biladi, memleketin başlıklı şiirin ikinci kıtasına geçiyoruz. Toplam 3 kıtadan oluşmuş. Belki daha uzun. Yani şiirin orijinali belki çok daha fazla kıtalar, çok daha fazla kıta ihtiva ediyor, içeriyor. Ancak burada 3 kıtası alınmış, iktibas edilmiş. İkinci kıtasına geçiyoruz.
İkinci kıtanın birinci satrı şöyle başlıyor. Ve şeribtu ma'en nili şeyhil enhuri. Nil suyundan, Nil'in suyundan içtim. Şeyhil enhuri. Enhur nehir kelimesinin çoğulu. Enhar şeklinde de gelir. Nehir kelimesinin çoğulu, cemi. Cem teksir sınıfındadır. Enhur şeklinde de gelir. Evet. Şeyhil enhur nehirlerin efendisi demek. Nehirlerin efendisi olan Nil'in suyundan içtim. Nehirlerin efendisi olan Nil'in suyundan içtim. Feke enneni kad zuktu ma'el kevseri. Ben sanki Kevser'in suyundan içmiş gibi oldum. Sanki ben Kevser'in suyunu içtim. Feke enneni kad zuktu ma'el kevseri. Biraz önce de ifade ettik. Zâka yezûku tatmak anlamındadır. Ancak burada içmek anlamında kullanılmış. Sanki ben Kevser'in suyundan içtim. Sanki ben Kevser'in suyundan tattım. Evet, nehirlerin efendisi Nil'in suyundan içtim. Sanki ben Kevser'in suyunu tattım. Nehrun, Nil öyle bir nehir ki, Nil öyle bir nehir ki, tebarake min kadimil a'suri, eski yüzyıllardan beri Allah kendisini bereketli kılmıştır. Eski çağlardan beri, eski yüzyıllardan beri, eski çağlardan beri Allah'ın kendisini bereketli kıldığı, mübarek kıldığı bir nehir. Azbun, suyu da tatlı, tatlı suyu olan bir nehir. Evet, bu özelliklere sahip olan Nil'in suyundan içtim. Evet, şair burada getirip konuyu bir yere bağlayacak. Şu son cümle bağladığı nokta. Velakin la kemai biladi. Yani ben yukarıda özellikleri sayılan Nil'in suyundan içtim. Sanki Kevser'in suyundan içmiş gibi oldum. Burada bir teşbih var. Gerçek bir anlam yok. Ancak lakin la kemai biladi, ancak bu su, yani Nil'in bu suyu içtiğim bu su, tatlı su, la kemai biladi, memleketimin suyu gibi değil. Memleketimin suyunun tadında değil, memleketimin suyu gibi değil. Evet efendim. Birinci ve ikinci kıtaların çevirisini tamamladık. Şimdi hep birlikte kitabımızın 74. sayfasına geçip 3. kıtayı okuyup anlamaya çalışıyoruz.
Evet efendim, 74. Sayfanın hemen başında şiirimizin 3. kıtası yer alıyor. Bu kıtanın da çevirisini size not ettirip programı tamamlayacağım inşallah bugün için. Ve rasemtu yevmen sureten fi hatiri. Ve rasemtu resmettim, resmini çizdim. Yevmen bir gün, sureten bir suret, bir şekil, bir biçim resmettim. Fi hatiri hayalimde, zihnimde. Hayalimde, zihnimde bir gün bir resim çizdim. Hayalimde, zihnimde bir gün bir resim çizdim. Neye dair? İkinci satırda bu sorunun cevabı var. Neye dair sorusunun cevabı var. Lil husni, güzelliğe dair. Bir gün, günün birinde güzelliğe dair hayalimde bir suret resmettim. Bir resim çizdim. İnnel husne rabbu şairi. Muhakkak ki güzellik şairin efendisidir. Muhakkak ki güzellik şairin efendisidir. Kolay bir cümle. Ve zehebtu gittim, enşuduha ebhasu anha anlamında burada. Onu aramaya gittim. Onu aramaya koyuldum diye de tercüme edebiliriz. Yani günün birinde hayalimde, zihnimde güzelliğe dair bir suret resmettim ve onu aramaya koyuldum. Güzelliği aramaya koyuldum. Acaba güzellik nerede? Acaba güzellik nede diye düşündüm. Fe a'ya hatırı, bu düşünce zihnimi yordu. Bu düşünce zihnimi yordu. Son olarak şair getirip konuyu şuraya bağlamış. Hatta nazartu, ta ki baktım, ta ki baktım, nitekim baktım, sonunda baktım. Kime baktım, nereye baktım? İlâ benati biladi, memleketimin kızlarına baktım. Ha yani güzellik arayışındaydım. Güzellik nerede acaba, kimde, ne de diye arıyordum. Güzelliği aramak beni yordu, zihnimi yordu. Ha sonunda ülkemin kızlarına baktım. Gerçek güzelliğin onların suretlerinde, onların yüzlerinde yer aldığını gördüm. Evet efendim, şiir çevirisini bu şekilde tamamladık. Bir ilki gerçekleştirmiş olduk. Şu ana kadar radyo dershanesinde ilk defa yanlış hatırlamıyorsam bir şiir çevirisiyle karşı karşıya geldiniz. Çok da zorlanmadığınız diye düşünüyorum. Zorlanmadığınızı umuyorum.
Şiirin muhtevasıyla ilgili yorum da yapmıyorum. Gelecek programda inşallah sizden Es ile Havlen Nas bölümü ve karşı sayfada yer alan 2 numaralı alıştırmayı almak istiyorum. Yani bu bölümleri size ödev olarak veriyorum. Birinci ve ikinci alıştırmaları gelecek programda çözümlerini verdiğim zaman siz de cevaplarınızı kontrol etmiş olacaksınız inşallah. Arapça öğreniminizde hepinize zihin açıklığı ve üstün başarılar dileyerek programı tamamlıyorum bugün için. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esen kalın efendim. Esselamu Aleyküm.